Oyundan yurt dışı baktım. Size PlayStation 5 alsam ne yaparsınız ya? Sevinmez misiniz abi? O ekipteki rahatsız olan da kim abi? Çıksın ya bak, ekip WhatsApp grubuna bakıyorum şu an. Kim? Ebo'nun terör olduğunu bilip de bana rahatsız, hani bundan rahatsızım kanka. Adam şöyle deyip beni uyarmayan kim? Ben çevremi değiştirmek istiyorum o zaman. Yalansa her şey. Ve bunu Ebo'nun terör olduğunu bilip beni uyarmayan adam bana zarar veriyordur. Bak öyle demiyorum. Öyleyse hukuk orada, mahkeme orada, devlet orada. Değilse bu adam için hukuk işlesin. Ben bunun hükmünü nasıl kesebilirim ya? Oğlum bu kadar kolay mı ya? Lan çok tuhaf geliyor bana. Vallahi beyler bak ki her şeyle taşşak geçen adamımdır. Bununla da geçiyorum. Hani taşşak geçilecek bir video zaten. Ama bir insana oğlum taşşak muhabbetleri yapmayın yani. Kim bu Cuat bu Cabami ile kontakta olması lazım ki bunun haberi var. İşte net konuşursanız bu adam böyledir diyor. O adam öyle çıkmazsa hayatınız sikilir abi. Çıkın meydanda konuşun. Ebo değil konu. Ebo'yu geç. Sadece burada bir iddia yapmış ya. Benim gidip orada oturmam. Bakın beyler. Bunun ay benzeri bana yapıldı. Benzeri. Ne gibi benzeri? Bir videoda gittiğimiz halı sahada arkada bayraklar var. Şey bayrakları, atkıları, takım atkıları. Sakarya Spor var, Düzce Spor var, Kocaeli Spor var, Amed Spor da varmış. Arkada o gözüküyor. Ebo olmayan videoda. Ben bundan dolayı laf yedim. Bak Amed Spor benim kendimi zaten konuşmayacağım da.
Onu oraya ben koymuşum gibi ben laf yedim. Şimdi ben bunu yaşayıp da gidip millete şey diyemem yani. Oo bu terör kanka, bunu aldıralım ya. Sikelim bunu ya. Bunu diyemem ki. Öyleyse lan oğlum siz bu adamı zaten polis bir kere bile o radara girdiyse sizin doğumda anneniz kaç kere inlemiş bu devlet buna kadar bulur. Bulup alır veya almaz. Bu beni anlıyor mu demek istedim? Bunu ben Cumhuriyet Başsavcısı değilim beyler. Vallahi değilim. Yemin ederim değilim ya. Benden ne istiyorsunuz onu anlamadım ben. O yayını kapayıp öyle gelsin ya. Niye yayını açtı ki? Ne muhabbet ne? Hani konuşuyorduk. Burada zaten yayındayız. Ne bu? Korsancı mı amına koyayım? Prim lazımsa onu hostatayım ben gideyim. Oğlum konuşmak istiyorsa burada da duyulacak. Sesi orada da duyulacak. Neyin primini kovalıyor ki? Yayını kapasın gelsin, bekliyorum. Ben buraya prim yapmaya gelmedim. Ben buraya kendimi açıklamaya, muhabbet etmeye geldim. Size kendimi anlatmaya geldim. Kapasın yayını, burada bekliyorum. İstediği zaman TS linkini de atıyorum. Bir saniye, TeamSpeak linkimi. Buranın linki nasıl kopyalanıyor ya? Bukom, bana TS'nin şeyini atabileceğiniz mi ya?
Atayım sana.
Atıyorum kanki.
Şey ekip şeyini at da. Ekip grubuna. Yayındaysa gelmesin.
Attım ben.
Tamam.
Bak söylüyorum.
At.
O ne demek ya? Gidip yayın açmak amına koyayım.
Efendim abi. Bir saniye geliyorum böyle.
Alo.
Efendim.
Ben bu Uhud denen çocuğu tanıyorum. Ben içeri girdiğimde benim hakkımda işte videolar falan yapmıştı. Oradan tanıyorum çocuğu. Çıktığımda teşekkür ettim falan.
Aha. Bu arada yayına gitmesini istiyorsan vermeyeyim sesi abi.
O da biraz ya gitsin fark etmez.
Tamam.
O da biraz gerilmiş anladığım kadarıyla. Az önce de onunla konuştum. Oturup konuşun yani bu kadar.
Abi sen bu piyasayı benden daha iyi biliyorsun. Ben o yayını kapasın gelsin. Ben TS adresini attım. Yani burada bu olay çıkıp yayın açıp ya bu kadar niyetini belli etmesin bence.
Ya sen,
Gelsin burada konuşalım.
Hı.
Hani yayın açmasının anlamı nedir Mertcan Bahar hakkında diye.
Tamam, sen nereye attın TS linkini?
Var mı ya? Hadi gelin, geçiyorum oraya.
Şey, bir saniye.
At, bana atsana.
Bir saniye abi, atıyorum sana.
Bana WhatsApp'tan at, ben ona ileteyim, gelsin madem.
Tamam, tamamdır.
Gelsin kendisi, kendin söyle niye yayın açıyorsun falan diye sor.
Ha yani
Neyse konuşun yani.
tamam tamam abi.
At bana WhatsApp'tan. Ben onu atayım, tamam.
Buko nereden attınız bana? Tamam abim, şimdi gönderiyorum ona sana.
Okey. Tamam hadi bye bye.
Hadi bay. Kaç yaşında adam amına koyayım, bak şu muhabbetlere. Vallahi o kadar boş bir muhabbet ki. <clears throat> Bu kadar niyet belli etmesin ya. Tamam, kendini açıklamak için açmıştık. Şu an zaten beraber konuşacağız. Onun konuştu. Ne yapacağım? Onun sesini mi kısacağım burada amına koyayım? Hadi kendini açıklasın, açsın yayını. E buraya gelirken niye yayında? Bip mi atacağım sesini onun? <laughs> Allah Allah. Abi ben bunu izlemek istiyorum yani bu yayın.
Dört nala gazlamadan duramayan Türkiye'nin en çılgın YouTube kanalı Delimine'den hepinize
Anladın mı yani bunlara? Lan ben neyin primini kazacağım kardeşim? 16.000 izlenme benim sahur yayınım için düşük bir sayı, siz anlamıyorsunuz mu ya? Lan yok mu chatte geçen sene, ki bu sene adam gibi yayın açmadığım için geçen sene örnek veriyorum. Her Ramazan yayınımız kaçtı ya? Lan egoyla ne alakası var? Veri var, istatistik var. Neyin egosu? Neyin güç zehirlenmesi? 30, 35, 45, 50. YouTube'da tabii. Kick'te hiçbir zaman, ya Kick'te açsam da 1000 izlenmem.
Attım link ya Ahmet abi. Ben çok konuştum, dinleyeceğim zaten. Dinleyip yorum yapacağım ara ara sözü bitince. Güç zehirlenmesi başka bir şey değil. Evet, beni güç zehirledi. İshalim de ondan. <laughs> İshalim ya, o yüzden ishalim. Güç zehirlenmesi yaşadım arkadaşlar. Mideyi yıkatacağım birazdan gidip Lütfi Kırdar'da. Oğlum küfür etmeyin chatte ya. Küfür etmeyin. Adam bekliyorum, almalık bir şey yok. Adam gelsin çekeceğiz. Yayın özgürlüğü bizde var kanka. İç yürür kervan yürür. Selamünaleyküm Mete Baba demiş. Eyvallah kanki. Yunus Emre izliyorsan eyvallah, sağ olasın. Yok kanka ihtiyacım. Teşekkür ederim. Heh dur.
Hayır, adam bana
Beyler ben bir aşağı çekiyorum, adam ayıp olmasın.
Aşağı inecek. Tamam.
Ha sizinin ya da öyle aramızı almış gibi olmayalım.
Tamam.
Alo.
Geliyor mu?
Ha geliyor. Bir saniye.
Ha, bir saniye.
Tamam.
Ekranı çözmeye çalışıyorum da ekranımda şey ayarlar kaldı bir saniye. Bu çok değişmiş.
İsim nedir hocam?
Uhud.
Uhud gerçek ismi, anladım.
Gerçek isim. Evet.
Memnun oldum. Dinliyorum ben.
Selamünaleyküm abi.
Çok konuştum zaten. Aleykümselam.
Abi ya ben sana şöyle girmek istiyorum. Ha, girmek istiyorum derken lafa girmek istiyorum. Ben bu videoyu yaparken art niyetli bir video yapmadım. Sadece onu bilmeni istiyorum. Şimdi ben sana açıklayacağım.
Ama bu video art niyetli bir video. Ben tam dinliyorum sadece.
Tamam, ben sana art niyetli olmadığını kanıtlarsam fikrin değişir diye düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi ben bu video yapmadan önce Furkan abiye yazdım mesela. Sen yayında bir kısımda şey diyorsun. Benim kanalım kapanırsa Uğur Cebami'den bilebilir miyiz o zaman diye ima yapıyorsun yani. Ben orada
İma değil. Bak şimdi sen orada diyorsun ya CİMER'e bildirilirse.
abi hani bölmeyecektin.
Bölmeyeceğim de onu düzeltmem lazım.
Tamam, senin suçun diyorsun. Tamam, gerçekten benim suçum olacağını söylüyorsun.
Suçun demiyorum.
Yanlış mıyım?
Sen orada onu millete söylüyorum. Bu videoyu izleyen de hani bilmiyor musun sen panelcisi var.
Heh. Tamam, bir konuşabilir miyim? Tamam, anladım. Tamam.
Tamam dinliyorum.
Abi ben bu videoyu yapmadan önce Furkan abiye yazdım. Senin o videonun o kısmını attım. Dedim ki bak Mertcan abi bundan şikayet edilirse videosu kaldırılır. Videosunun kaldırılmasını geç, kanalı kapanır direkt yazdım Furkan abiye. Bu beni art niyetli birisi yapar mı? Ben video yapmadan bir gün önce yazdım bunu.
Furkan'ın bu videodan haberi vardı.
Tamam, ben Furkan abiye yazdım. Mertcan abi ilet dedim.
Tamam.
Ne yapayım abi, sorması ayıptır.
Ya Furkan'ın haberi varsa Furkan orospu çocuğudur benim nezdimde.
Yapmadan önce yazdım.
Evet ama
Ama
Sadece cimer kısmı yok ki orada. İzledin mi sen yayını?
tamam anlat. Tamam. Ya izledim. Konuşalım işte tek tek. Ya bu arada yayının ben başında beni çağırsaydın videoyu beraber izleseydik ben senin bu kadar sinirleneceğini de düşünmüyorum. Şeyden dolayı gergin olduğunu düşünüyorum bu bot yorum mevzusundan dolayı. Yani ben bir tık alttan alacağım abi.
Ya o üst üste bindi. Twitter'da bakıyorum suç duyurusu var. Buraya geliyorum. Yaptın yok karısından boşandı, psikolojisi bozuldu.
Abi anladım anladım. Hepsini konuşalım tek tek, sıkıntı yok abi. Şimdi ya ben gerçekten
Beyler salak salak şey yazmayın. Sap moda alıyorum bir chat'e.
ya yazsınlar abi. Senin chat'in sonuçta seni sevdikleri için öyle şeyler yazacaklar zaten. Normal yani. Ben şimdi seni bir tık alttan alacağım abi. Çünkü izah edilemediğini düşünüyorum ya da ben yapamamış olabilirim.
Alma beni, alttan alma. Sen neyse doğrunu savun kardeşim. Beni niye alttan alıyorsun ki?
Abi alttan almamın sebebi şu. Senin yaşadığını ben yaşasam ben de sinirlenirdim. Yalan yok. Şimdi bot yorumlar gelse üstüne Twitter'da şikayet edilecek duruma gelsem ben de sinirlenirdim. Ama alttan alamayacağım nokta şu. Abi tamam buna sinirleniyorsun da bununla benim ne alakam var ya? Benim bu videomun amacını sen bu şekilde düşündüğün zaman oraya sapar tabii ki. Ama ben diyorum ki bu videoyu yapmadan önce bir kere Furkan abiye yazdım.
Tam videonun amacı ne?
Gerçekten eleştiri yapmak istedim. Bak mesela karıma laf ettim mevzusu var. Oraya gelmek istiyorum. Orada benim zoruma gitti çünkü.
Karıma laf ettin değil. Eski eşimi ağzına aldım dedim.
Ben, tamam ya. Özünde anladın sen benim demek istediğim kısmı orada. Abi eski eşinin adını ağzıma alıp kötü bir şey söyleme amacım yok. Hatta aksine sen şey biliyorsun da Yakup TV senin adına laf etmişti daha öncesinde.
Bak şimdi sen tamam yeni muhabbete geçiyoruz ya.
Hatırlıyorsun değil mi o mevzuyu?
Lafını kestim.
Yo aynı muhabbet.
Hayır hayır. Bak Furkan şu an dedi ki şu an geldi konuşmayı attı. Bana video yapacağını söylemedi diye. Furkan Güngör'den.
Abi video yapacağımı ben neden söyleyeyim ki? İzin mi almam gerekiyor? Ben dedim ki o kısmı kessin dedim. Baktım kesmemişsin, ben de yaptım.
Tam kime nereyi keseceğim?
Ya o kısım işte şu penis gösterme muhabbeti kısmı.
Ya Uhud telefon numaranı at, yarrağımı direkt atayım ben sana.
Buyur. Ben senin yarrağını merak etmiyorum. Bu arada ben sana 10 yaş küçüğüm. O konuşma tarzını düzeltmen lazım abi. Ayıp ediyorsun şu an.
Yok ben böyle konuşan bir adamım.
Yok yok böyle abi ben sana 10 yaş küçüğüm yani abartma.
Tamam ben neyi kaldırıp kaldırmayacağımı sana mı soracağım?
Abartma abi. Abi ben sana diyorum ki bak o mevzuya gelelim kadın mevzusundan önce.
Tamam bak sen bu konuya bu kadar takıldın ya. Sen bu kadar takılmışsın ya.
Tamam bir anlat. Abi dedin ki bölmeyeceğim dedin.
Hayır ama şimdi kardeşim diyorsun ki 10 yaş küçüksün üslubunu düzelt diyorsun.
Bölmeyeceğim dedin. Bak bölmeyeceğim dedin. Bölüyorsun şu an.
Sen 10 yaş küçük gibi mi davranıyorsun?
Evet. Gayet de evet. Saygılı bir şekilde.
Bana diyorsun ki ya o videodan orayı kaldırmadım. Tamam sen de bu videoyu attın. E bu videoda yarrak gibi olmuş diyorum.
E tamam bunda problem ne?
Kötü bir şey her yaptığım videoda şey mi demek zorunda insanlar?
Tamam. E
O eleştirilerin çok doğru ve yerinde mi demek zorunda?
bir şey sorabilir miyim bana? Şimdi benim bir konuşmama izin verir misin?
Bu benim kendi düşüncem.
Bölmek yerine.
Sen de dersin ki Uludağ videon çok kötü dersin.
Tamam abi artık bölmeden bir salar mısın?
Abi videoda bunu söylüyorum zaten.
Dinliyorum.
Yarrak gösterdiğin kısım hatalı diyorum. Sen bana bağıra çağıra sövdün burada. Onu reddetme.
Benim psikolojimle bunun ne alakası var?
Dava da açabilirsin dedin.
Evet, sen açabilirsin bana dava.
Abi konuyu değiştirme. Konuyu değiştirme. Önce orayı konuşayım. Ondan sonra oraya geçelim. Konular karışmasın.
Tam bana dava açabilirsin dedim, hala diyebiliyorum.
Abi ben sana dava da açmayacağım. Telif de atmayacağım. Yok bana telif atar. Sana niye telif atayım ben? 80 bin abonem var. Hani uzun sonunda ben 5 aboneli birisi değilim ya da bilinmeyen birisi de değilim.
Ya 80 milyon abonen olsun da kardeşim. Asıl mutluluğun bu olmadığını anla.
Telif atmam yani. Abi asıl mutluluk ya bak o mevzulara hiç girmiyor çünkü konu sapıyor.
Ha, tamam.
Şimdi bu şey mevzusunu konuşuyoruz. Video eleştirme mevzusu. Abi video eleştirebilirsin. Kötü laf estağfurullah hiç lafım yok. Ama sen videoyu izleyince bağırmaya başlayınca bak ben bana gelen yorumları göstereyim istiyorsan sana. Ekran açabiliyorsak burada bak. Yorumların pası orospu evladı Uğut, orospu çocuğu Uğut, senin ananı sikeyim Uğut, seni öldüreceğim Uğut.
Ben mi dedim gidin buraya yazın diye?
Sen... Abi ben sana dedim ki chat'inde rica ediyorum asayişi sağla dedim.
Tam söylemedim mi?
Sana donate attım. Sen dedin ki bu hatta şey dedim bak o kısmı alabiliyor musun yayında ne dediğini? İlk bunu yazdığım anda.
Yayın kaydı düşünce alabilirim.
Tamam o kısmı diyorsun ki ben de bu tavırları anlamıyorum diyorsun.
Ben küfür etmeyin demedim mi?
Benim anama sövemez kimse bir kere onu bir söyleyeyim.
Tamam, ben küfür etmeyin demedim mi?
Bunu demeden önce diyorsun ki bu tavırları da hiç anlamıyorum. Neyse beyler sövmeyin chatte dedin.
Neyse beyler sövmeyin chatte dedim. Tamam, süpersin Uğut.
Yani söylemin o tarz.
O kısımlar zaten düşecek yani, bu söylediğinin ardına direkt o benim uyarı kısmımı editleyin arkadaşlar.
Hı.
Ben
Ben sana demedin demiyorum.
öyle demişim.
Bak sen diyorsun ki ben bu tavırları anlamıyorum diyorsun. Ondan sonra uyarıyorsun. Mesela o tavırları anlamıyorum demene ne gerek vardı orada? Bu şey gibi.
Sen kaç yaşındasın Uğut?
Sen kaç yaşındasın abi?
27 yaşındayım.
Tamam ben senden yaklaşık 8-9 yaş küçüğüm.
Tamam, reşitsin sonuçta.
Yani.
Tamam, reşit bir insansın. Sen Türkiye'de yaşıyorsun.
Hı, buyur. Evet.
Şeytanın avukatı yazmışsın bir ona da. Hani hukuka da bir ilgin vardır, olabilir.
Evet var abi. Onun konusuna da geleceğim ben sana.
Süpersin.
Yanlış bildiğin şeyler var çünkü.
Tamam, ben yanlış, bak ben şurayı karıştırıyorsun.
Ya ben ne bilebilirim estağfurullah bu arada. Ben öyle bir şey demedim sana.
Tamam, şurayı karıştırıyorsun. Senin karıştırdığın tek nokta şu.
Hı.
Orada videoda iddiada bulunan sensin. Ben en ufak bir bundan benim başım yanmaz demeden baroya kayıtlı bir avukatı arayıp bunu sordum.
Tamam ben seni bu konuda bilgilendirmek istiyorum birazdan oraya geldiğimizde.
Tamam, sen avukat mısın?
Ben baştaki konuyu konuşamadım ama bak hala. Abi ben yeterince bilgim var bu konularda.
Tamam, ben de tıp konusunda yeterince bilgiliyim Uğut.
Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Hadi hadi bir saniye.
Gel seni bir gün ameliyat edeyim. Fıtığını ameliyat edeyim.
Bir saniye. Beni dinleyecek misin bölmeden abi? Konuşuyorum ya.
Ama bak cevap vermiyorsun.
Vereceğim işte böldüğün için veremiyorum. Sen bana bilgili misin diyorsun ya bu chat hatta senin bugün canlı yayında aradığın kişilerden birisi ismini verip rencide etmeyeceğim. Bir ara kanalı sahte telif yedi.
Et. Niye etmiyorsun mesela?
Yo etmeyeceğim. Çünkü benim hakkımda kötü konuşmadı.
Ya etsene abim.
Ben de onun hakkında kötü konuşmayacağım.
Kötü konuşma, ismini söyle ya.
Abi buna saygı deniyor bu arada. Saygı deniyor buna abi. Ben ona saygı duymayı tercih ederim.
Ben buna korku derim.
Niye korku diyorsun? Kız mesela atıyorum elemanda benim dramam var. Eleman yayına çıkıp sen onu aradığında ismimi duymasına rağmen bana kötü bir şey demediyse ben de saygı gösterir, ona kötü bir şey demem, rencide de etmem.
Tamam sen de kötü bir şey deme, ismini söyle sadece.
İsmini söylemeyeceğim. Rencide olacağını düşünüyorum. Niye rencide edeyim durduk yere? Sen niye insanların rencide olmasını istiyorsun?
Sen niye istiyorsun?
Örneğimi verebilir miyim artık beni bölmeden?
Ayıp yazmışsın oraya, Mertcan Bahar'ın yaptığı rezillik beni rencide etmedi mi?
Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Bak beni çağırıyorsun abi. Bir konuya cevap vereceğim. Konu değiştiriyorsun. Konuya cevap ver, konu değiştiriyorsun.
Ama bak sen benden cevap alamazsan bunu söyle.
Bir konuşabilir miyim?
Ben cevap veriyorum.
Ben sana cevap veremiyorum ki, bölüyorsun. Bak şu an hukuk bilgimi ettiğim lafa cevap vermeye çalışıyorum. Bölüp bölüp duruyorsun, cevap vermiyorsun diyorsun.
Tamam. Bir saniye bekler misin?
7.
Bir saniye bekler misin?
Evet buyurun. Bekliyorum.
Bekle. Dur, kulaklığı kapayıp açacağım, bug'a girdi.
Tamam.
Duyamayacağım, bekle. Ortamın amına koyuldu, şuna bak, kulaklık.
Güzel değil mi?
Şeye bakıyorum. Yarra gibi dalmadım, orada şey var.
Hı.
Heh, tamam. Dinliyorum ben seni.
Abi mesela
Tuvalete gitsem o sırada dinlesem bozar mı seni? Çok kısa, rahatsızım da. Yoksa geleyim öyle mi devam edelim?
bozmaz. Hiç yok yok, sorun yok. Sen dinleyeceksen ben anlatırım.
Tamam, ben kulaklıkta benim öyle bir ses kulaklık.
Tamam. Çok uzun bir örnek vermeyeyim o zaman, kesilmesin yarıda. Mesela o aradığın insanlardan birisinin kanalı sahte telif yemişti. Ben burada o sahte telifi kaldırmak da adamın attığı şey diyot üzerinden atıyordu bu arada. Burada çok da detaylandırmıyor. İnsanlar nasıl yapılacağını öğrenmesin. Onun üzerinden atıyor. Telifi kaldırmak çok zor. Yemin ederim elemanın yediği telifi ben kaldırttırdım. YouTube'da az buz bu teliflerin nasıl kanal kapanır, nasıl açılır bunları biliyorum. Sen diyorsun ki bak burada barodan avukatı aradım, avukata sordum. Bu işler her zaman legal bir şekilde ya da her zaman düzgün bir şekilde olmuyor. Mesela sahte telif denen kavram da oradan geliyor. Sahte ihtar denilen kavramlar da oradan geliyor. Hadi hepsini geçelim. Bu kadar biz bir cümlem bitsin mi?
Tamam, bir şey söyleyebilir miyim mesela çok kısa?
Hemen bitiyor.
Tamam.
Mesela örnek veriyorum, Discord'un kapanması, Roblox'un kapanması. Bunlar sence hukuka uygun şeyler miydi? Yok, değildi.
Hukuka uygun şeylerdi bence.
Hayır, değildi.
Bence bak. Sence demedim mi oğlum, nasıl yani ya?
Abi hukuka göre tamam, ben sana objektifini söyleyeyim. Önce bir uyarı faksı çekilmesi gerekiyor uygulamalar. Genelde böyle işler.
Çekilmemiş mi o yani, bilmiyorum ki.
Discord'da çekilmeden Discord kapandı mesela.
Benim bildiğim şey şuydu.
Aynı şekilde Roblox da öyle.
O yüzden böyle söylüyorum. Roblox'u bilmiyorum da Discord'da bu pedof olaylarından, CC panel olaylarından dolayı veri bilgisi istiyor.
Hı.
Discord vermediği için kapanıyor. Benim bilgim bu. Yanlış da olabilir, düzelt beni.
Şimdi şöyle, uyarı çekilmiyor. Daha önceden bir kere isteniyor Türkiye'de. O verilmediği için gündem oluyor Twitter'da. Halkın da tepkisi gelince direkt kaldırıyorlar. Hani böyle bir uyarı çekilmelik bir şey yok. Hani şu anda bu chatte bana R yazan insanların Discord kullanamamasının sebebi de hukuka düzgün şekilde kapatılmaması mesela.
Şimdi ben anlatmaya geçiyorum. Bu videonun başında benim senin penisinle <laughs> herhangi bir takıntım bir şeyim yok. Ben gay de değilim. Allah şükür heteroseksüelim.
Hı hı.
Yani böyle bir düşüncem de yok.
Mesela sen Twitter'da işte benim de düşüncen hani illa görmek istiyorsan atayım deme sebebim şu.
Hı, buyur abi.
Bunu diyorsun ki Twitter'a düştü.
Evet.
Ben Twitter'da bakıyorum sadece bir kişi yazmış. Bana bunun dışında bir tweet atabilirsen ben diyeceğim ki ulan Twitter'a cidden bu kısım düşmüş ama ben kaçırmışım diyeceğim.
Abi senin o attığın ya benim videoda koydum klip diyeyim. Onu ben zaten Twitter'dan buldum. Birisi atmış.
Tam bir kişi yazmış ama onu bir.
Ben de oradan aldım.
Hani ikinci kişi sensin.
Bir şey diyeceğim. Madem Twitter'a sadece bir kişi attı, o zaman sen neden hikaye atıp benim böyle böyle şöyle böyle deyip drama yarattın ki? Bir kişinin yazdığı bir şeyden mi tutuklanacaksın bir şey olacak ya da?
Hayır, o üstüne geldi.
Ee?
Benim önceki dediğim olay benim bilirsin veya bilmezsin. Daha önceden bir kurgucum vardı, o gitti.
Hı, biliyorum.
Bu mevzulardan dolayı da elimde şeyleri de var.
Neden gittiğini de biliyorum.
İsmi mesela AJKDLM olan, profil fotoğrafı olmayan ve kanalda tek bir yorumu o attığı yorum bulunan bot yorumlar türedi.
Hı hı.
Bu o kişiyle alakalı değil. Hep şu şekilde. Genelde zaten video atıldıktan sonra ilk 100-200 yorumu oluyor. Sonra yorumlar düzeliyor. Paranoya olmadığını da anlayabilmek için en aşağı 15-20 video bekledim.
Hı hı.
Ama SS'lerde de var.
Hı hı.
Hepsi aynı tip yorum ve bazılarında cümle çoğunda hatta cümle bütünlemesi bozuk. Anladın mı? Hani bot olduğu belli olan yorumlar.
Evet biliyorum. Hı hı.
Bunlar varken bir de üstüne böyle bir şey gelince dedim ki ya kimse yanlış anlamasın, bu ego da değildir, yani şey de değildir, narsistlik de değildir.
Hı hı.
Ben kendim videomu yaparken gülüyorum, eğleniyorum. Sırf bu amına kodumun oğulları yüzünden de böyle bir mobbing.
Tamam. Ya bu amına kodumun oğulların içinde ben de mi varım?
Senin yaptığın konu ayrı, bunların yaptığı ayrı.
Ha, hani şey beni de kastediyor musun diye.
Bu yorumlar fix şöyle oluyor.
Hı.
Eski işte eski tadı yok, komedisi bitti, Fatih geri gelsin ve şöyle de devam.
Algı yaratmaya çalışıyorlar diyorsun kısacası.
Evet, şöyle de devam ediyor.
Hı.
Mesela birisi de alakası yok yazmış ya, dümdüz bir yorum.
Evet abi.
Onun altında da bak düşüncesini belirtip geçse okey diyeceğim. Onun altında da aynı hesaplar ve bu yorumlar hep düzenlenmiş oluyor.
Hı hı.
O like alabilmek için başka bir yorum atılıyor, bot basılıyor. Sonrasında yorum düzenlenip buna döndü.
Kanepenizi yenilemeye ne dersiniz? Temu'nun örtülerini deneyin. Yumuşaklığı, sıcaklığı ve
Sebebi şu, beni yalandan he he diye alkışlamayın. Cidden gülüyorsan gülüyorum de. Gülmüyorsan da bu video olmamış de. Ama her bunu yazan hesap profil fotoğrafı olmayan AJKLMK, CK, CUCU Böyle hesap isimleri olunca tilt oluyorum çünkü yaptığım işten keyif alamıyorum.
Doğal olarak tilt oldun sen de. Tamam. Tamam, ben şöyle söyleyeyim abi. Bunu üst üste geldiğini düşünerek benim videoyu bu kadar sinirli izlediğini düşünüyorum. Bak eğer ki bu olay yaşanmasaydı.
Bu video tamamen yalan, saçmalık.
Bak ben bu videonun yalan olmadığı kısımları söyleyeceğim sana birazdan konuşurken.
Söyle abi, tartışalım biz bunu.
Anlayacağını da düşünüyorum abi. Ya bu bot yorumu mevzusu olmasa ya da Twitter'daki o post olmasa, senin dediğin post, ben bu videoyu bu şekilde izleyeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Şimdi bu penis olayına gelelim. Abi ben bu olayı yanlış buluyorum. Yanlış bulduğum bir şey eleştirmemde bir sakınca var mı?
Yo.
Tamam, ben de videoda şunu söylüyorum.
Ama bak videoda şunu da söylüyorsun.
Hı.
Ben Mertcan Bahar'ı normalde izler severim diyorsun.
Evet, buyur. Evet, izliyorum. İzlediğimin de kanıtını sana sunabilirim.
Tamam, sen önceki videolarımda ben açtım. Sadece bir videomda 4 kere açmışım.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Dinliyorsun değil mi? Ben videomda herhangi bir yerde ilk defa açıyor diye bir kavram kullandım mı?
Nasıl yani?
İlk defa bir yerini açtı dedim mi? Yoksa beklemezdim diyorum.
Hayır, bozdu demiş, eski hali bu de, ama o eski halim olarak örnek koyduğun kısımlarda da ben açıyorum.
Abi eski halin bozdu demem. Senin penisini sallaman değil ki. Ben senin vurdum duymazlaştığını düşünüyorum.
Hani buydu sorun?
Bunun da şeylerini sunuyorum. Videonun başındaki sorun bu. Ben videoda 4 tane farklı örnek veriyorum. Senin geçmişine değiniyorum. Orada mesela sonlarda Ebo mevzusu var. Psikolojik durumlar var. O senin kızdığın konu var.
Geçmişimde de sürekli yaptığım bir şeydi diyorum ben de bu sana.
Hı. Tamam, ben de şunu söylüyorum. Ben son zamanlarda daha vurdum. Ya o sansürün yeterli olmadığını düşün. Bak senin editörün mü ne? Chat'e şey yazdı mesela. Burada %80 sansür var dedi. Sen Jahrein'i aradığında dedin ki %120 sansür var dedin.
Burada 80 sansür var dediği bir önceki videoda çıplak yüzerken ki kısma o editör kurguladığı için o kısmı
Hı. Hı hı.
burada %80 var dedi.
Peki şöyle yapsak abi, ben senin tamam.
Çıplak yüzülme kısmında %80 var.
Ben senin o penisin muhabbetin olduğu yeri sadece keseyim, yan bir kanala yükleyeyim. Orayı topluca bir şikayet ederim cinsellikten. Ama eğer kırmızı dolar yerse sen benden çıkıp özür dileyeceksin. Kabul müsün buna?
Uhud, ben herhangi bir pazarlık yapmıyorum. Ben sana söyleyeceğim her şeyi söyledim yayın izlediysen.
Abi ben de söyleyeceğim ama bak sen şunu söylüyorsun videoda. YouTube bunlara bir şey demiyor, Uğur Cabami dedi diye diyor.
Bir saniye dur sana. Bir saniye dur bekle.
Evet buyur.